Kendimi bildim bileli her zaman hayatımın aşkını bulmak istemiştim. Çoğu arkadaşım bunu saçma buluyordu. Ama ben 16 yaşımdan beri yakışıklı prensimi hayal ediyordum. Ve kendime hep şunu söyledim. O dışarıda benim onu bulmamı bekliyordu. Gerçek aşkımı aramak kolay değildi. Çünkü 20'li yaşlarımda hiçbir ilişkim uzun sürmeyecek gibi görünüyordu. 30'lu yaşlarımın başında işler daha da kötüleşti. Ama ben pes etmek istemedim. Yakında hayallerimin erkeğini bulacağımı biliyordum. Ancak o zamanlar bunu bilmiyordum. Gerçek aşkı arayışım neredeyse hayatıma mal olacaktı. Ve birazdan duymak üzere olduğunuz hikaye rahatsız edici bir hikaye. Flört hayatımda maceracı biriydim ve yabancılarla flört eden biriydim. Dışarı çıktığımda barlara giderdim ve bardaki erkekleri çekici bulurdum. Benim için sorun değildi. İlgilenen kişiler genellikle farklı şeyler isterdi. Bir keresinde barda flört ederken tanıştığım bir erkek bana gerçek aşkı aramanın hayal ürünü olduğunu söylemişti. Dinle tatlım, ben sadece tek gecelik bir ilişki arıyorum. Ve sen istemiyorsun. Var olmayan çekici bir prens aramaya devam edersen umarım bulabilirsin. Randevuya çıktığım erkeklerin çoğu böyleydi ve bunu inanılmaz derecede çileden çıkarıcı buldum. Çünkü artık kimse gerçek bir bağlantı aramıyor gibi görünüyordu. Ama tam da ben oradayken hayatımın aşkını aramaktan vazgeçecektim ki Jim Myers adında bir adamla karşılaştım. Jim'le bir flört uygulamasında tanıştım ve profilinde düzgün bir resmi olmamasına rağmen mesajlaştığımızda o kadar mükemmel görünüyordu ki onunla şahsen tanışmaya karar verdim. Jim uzun boylu, sarı saçlı, güzel bir gülümsemeye sahip bir adamdı. Biraz utangaç olduğunu söyleyebilirim ama ilk buluşmamızda nasıl sohbet etmesi gerektiğini biliyordu. Ona çok iyi göründüğünü söylediğimi hatırlıyorum ve eve geldiğimde ben de ailelerimizi bir arada hayal ediyordum. Jim'le takılmanın kulağa nasıl geldiğini görmek için adımı soyadımla birlikte söylemeyi bile denedim. Çok doğru geldi ve her zaman onunla yakın olmak istedim. Zaten birkaç randevuya çıkmıştık ve o her zaman kibar ve hoştu. Her birinden sonra bana hediyeler veriyordu. Ama asıl şaşırtıcı olan çıktığımızdan bir hareket etmeye çalışmamasıydı ve neden benden etkilenip etkilenmediğini ya da sadece öyle olup olmadığını anlayamıyordum. Saygılı olmaya çalışırken bu düşünceler zihnimi kemirmeye devam etti ve çok geçmeden ona bu konuyu sordum. Neden harekete geçmediğini sormadan edemiyorum. Jim sonra gülümsedi ve dedi ki, bu senden hoşlanmadığımdan değil Linda.
Tam tersine, sen çok güzel bir kadınsın. Ama ben çoğu erkek gibi sıradan yakınlaşmadan hoşlanmıyorum. Aşırı farklı şeyleri tercih ediyorum. Ve konuyu açmak için daha uygun bir zaman bekliyordum. O bu sözleri söylediğinde kalbimin sıkıştığını hissedebiliyordum. Çünkü ben bu tarz şeylere cesaret edemezdim. Ya da bununla ilgili herhangi bir şeye bulaşma fikrinden hiç hoşlanmadım. Bunu ona söylemek istedim ama ne kadar mutlu göründüğünü görebiliyordum. Ve daha da kötüsü ona hayır diyemeyeceğimi biliyordum. Çünkü zaten ona aşık olmuştum. Linda, yapmak istemediğin hiçbir şey yapmak zorunda değiliz. Sen istedin diye bu konuyu açtım. Senden gerçekten hoşlanıyorum ve rahat olduğun her şeyi yapmaya hazırım. Daha sonra derin bir nefes aldım ve başımı salladım. Hayır hayır, sorun değil Jim. Zaten yeni şeyler denemeden hayat nedir ki? Ve bunu senin için yapacağım. Çünkü senden gerçekten çok hoşlanıyorum. Yüzündeki gülümseme büyüdü. Bana göre olmasa da birçok insanın bundan hoşlandığını biliyordu. O gecenin ilerleyen saatlerinde eve geldim ve etrafı topladıktan sonra Jim'in evine doğru yola çıktım. Evine vardım ve kapıyı çaldım. Jim neredeyse hemen kapıyı açtı ama onu gördüğümde çığlık attım ve geri adım attım. Jim beni kıkırdayarak geri çekti. Gülüyordu. Neden o kadar dehşete düştün? Kafanın içinde ne var Jim? Bana şaşkın bir ifadeyle baktı ve dedi ki, sanırım benim acı maskemden bahsetmedim sana. Seni ürkütmek istemem ama onu giymek beni havaya sokuyor. Hala dehşete düşmüştüm. Dikenli tellerden ve paslı çivilerden yapılmış bir kafesti ve bunu yüzüne takıyordu. Dikenli tel etini keserken istemsizce gülümsedim ve kusmak istedim. Beni en çok şaşırtan şey Jim'in bunun normal olduğunu düşünmesiydi. BDSM'in yoğun olduğunu biliyordum ama bu çok daha abartılı bir şeydi. Jim'e karşı olan ezici duygularım yavaş yavaş kaybolmaya başladı. Ona bakmaya devam ettim. Çünkü önümde duran adam benim mükemmel prensim gibi görünmüyordu. Ve ona baktığımda görebildiğim tek şey dengesiz bir psikopattı. Benim için çok fazla Jim, üzgünüm ama sanırım eve yüzümde son derece öfkeli bir ifadeyle gideceğim. Bunu kaldıramayacağını biliyordum. Bunu sana önceden söylemiştim değil mi? Ama ben eve bu kadar erken gitmene izin verebileceğimi sanmıyorum. Jim'in şimdi gözlerinde çarpık bir bakış vardı ve kapıya doğru gitmekten tereddüt etmedim. Ama kaçmadan beni yakaladı. Çığlık attım ve adamın geri dönmesini umarak hayatım için yalvardım. Oraya vardığımızda beni yere attı ve hemen arkamda paslı bir hücre vardı ve zeminin her yerinde kurumuş kanı görebiliyordum. Şimdi kalbim boğazımdaydı ve korkudan sakatlanmıştım ama şu sözleri haykırdım. Lütfen gitmeme izin ver. Biri bana yardım etsin lütfen. Jim kimsenin seni duyamayacağını söylerken birkaç zincir ve kilit aldı. Linda, Bodrumu ses geçirmez yaptım. Çünkü arzularımızı hiçbir rahatsızlık vermeden paylaşmamızı istedim. Senin diğerlerinden daha güçlü olduğunu söyleyebilirim ve bunu atlatabileceğimizi biliyorum. Bizim sahip olduğumuz şey uğruna ölebileceğimiz bir aşk ve eminim sen de benim tamamen hissettiğim gibi hissediyorsundur. Başkalarından bahsettiğini fark edince şimdi dehşete kapıldım ve dakikalar sonra Jim'in buraya işkence etmek için kaç kadın sürüklediğini merak ettim. Jim beni duvara zincirledi ama baltayı kafama indirmek yerine Jim omzuma sapladı. Kolumu tamamen kesmedi. Jim'in elimi çıkarana kadar defalarca baltayı omzuma vurmasını izledim. Sol elim şiddetli bir şekilde kesilirken hayal edilemeyecek bir acı hissettim. Sesimi kaybedene kadar çığlık attım ve acıdan ağlamayı bırakamadım. Jim'in attığım her çığlıkta daha da heyecanlandığını görebiliyordum. İşte o zaman tanıştığım Jim'in o Jim olmadığını anladım. Beni öldürecekti. Beni yavaşça parçalara ayırmak ve kan kaybından ölmemi bekliyordu. Zaten bu noktada çok fazla kan kaybetmiştim ve başım dönmeye başladı. Artık acıya dayanamadım ve ölüm daha iyi bir seçenek gibi görünüyordu. Ama ölmek istemedim. Bu yüzden savaşmaya devam ettim. Acıdan dişlerimi gıcırdattım ve kaçmama yardımcı olabilecek bir şey arayarak etrafıma baktım. İşte o zaman ulaştığım duvarda gevşek bir su borusu buldum. Bunun için kalan tüm gücümü kullandım ve neyse ki kurtuldum. Jim acımı görmekle o kadar meşguldü ki ne yaptığımı fark etmek için bile çabalamıyordu. Arkamdaki boruyu aldım ve Jim'in tekrar saldırmasını bekledim. Hiç tereddüt etmeden ona vurdum. Zincirler iyi bir darbe indirmeme yetecek kadar uzundu ve o bilinçsizce yere düştü. Tüm vücudum acı içinde çığlık atıyordu. Ama ceplerini karıştırıp anahtarları alırken bununla mücadele ettim. Zincirler ve kilitler olduğundan kendimi tek elimle serbest bırakmam zordu. Ama sonunda zincirleri çözdüm. Var gücümle çığlık atarken ciğerlerim patladı. Evden dışarı koştum. Komşular ve yoldan geçenler tarafından kuşatılmam uzun sürmedi. Bölgeden hemen polisi arayıp ne olduğunu sordular. Ama konuşamayacak kadar güçsüzdüm. O an ne kadar kan kaybettiğimi bilmiyorum. Ama gözlerimi açık tutmakta çok zorlandım. Gözlerim karardıktan sonra uyandığımda etrafımda doktorlar ve polis memurları vardı. Doktorlar benimle konuştuktan sonra ameliyat için hastaneye ulaştığımda doktorlar tarafından kolumu yeniden bağlayacakları konusunda bilgilendirildim. Memurlar bana saldırganı yakalayamayacaklarını, çünkü onlar gelmeden önce ortadan kaybolduğunu söylediler. Hastane yatağında ağlamaya başladım.
Çünkü sadece elimi değil, her türlü adaleti de kaybetmiştim. Kendimi toparlamayı başardıktan sonra yetkililere ulaşmayı umuyordum. Yetkililere olan biten her şeyi anlattım. Jim Myers hakkında derhal bir soruşturma başlatıldı. Ve sonunda Jim Myers isimli adamın var olmadığı ortaya çıktı. Bu da demek oluyor ki takma isim kullanıyordu. Yetkililer onu bulmak için ellerinden geleni yaptılar. Ama Jim bugüne kadar bulunamadı. Bu olayın üzerinden 8 yıl geçti ve danışmanlık almama rağmen yaşadığım korkunç deneyimin her detayını hala hatırlayabiliyorum. Hiçbir zaman hayatıma devam edemedim. Çünkü biliyorum ki Jim hala dışarıda. Kendilerinin yakışıklı prensi olduğuna inandırdığı hiçbir şeyden haberi olmayan kadınları biçiyor. Hayatta kalan şanslı ama öfkeli birisi olduğumu biliyorum. Çünkü her gece rüyalarıma gelip diğer elimi tutuyor.